Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minik Salyangoz Pepe ile Dev Balina Zeze kitabını birlikte okuyacağız. Bu İş Bankası Kültür Yayınları'nın bir okuma kitabı. Hemen ilk sayfasını açalım. Evet arkadaşlar. İşte böyle bir sayfam. Hemen okuyalım. Bu masalın kahramanları minik salyangoz Pepe ve gri mavi dev kambur balina Zeze'ymiş. Bak, mis gibi kapak kapkara bir kaya yükselmiş içinden denizin. İşte burasıdır evi bizim minik salyangoz Pepe'nin. Deniz salyangozudur Pepe. Kayanın üstüne yerinde duramıyor. Hem denizi seyrediyor hem rıhtımdaki gemilere bakıyor. Etrafına baktıkça burnunu çekiyor, içi gidiyor minik Pepe'nin. Dünya ne kadar büyük ve deniz ne kadar derin. Ah, nasıl hasretim. Ben de açılmaya denize mahzun mahzun bakıyor. Ah diyor minik Pepe. Evet, bu da diğer sayfamız. Bu arada sırada, bu sırada sürüdeki diğer salyangozlar bir siyah kaya sımkapı sımsıkı yapışmışlar. Azalıyorlar. Yerinde duramayan minik salyangoz Pepe'ye rahat dur, otur açı, kıpırdama sakın. Kes sesini. Çaresiz kalan minik dostumuz ah ediyor. Çekiyor burnunu. Sonra birden haykırıyor. Otostop yapacağım. İşte buldum yolunu. Bu gövde minik salyangozun izi kıvrılarak büküle gidiyor. Gümüş rengi. Ve diyor ki dünyaya ulaşacak taşıt aranıyor. Ve bu da çok güzel bir sayfaya benziyor. Gecelerden bir gece geçiyordu oradan. İlk kalpli balina Zeze gelgitle yükselmişti. Denizin suları yıldızlar parlıyordu gökte. Bir kambur balinaydı Zeze. Upuzun, kocaman, dev gibi minik salyangoza harika bir şarkı söyledi. Anlattı denizin üstünde parıldayan buzları ve altında uzanan mercan mağaralarını. Dağ gibi kabaran küp, köpüklü dalgaları ve gökte kayan yıldızları. Sonra birden yardı suyu. Kambur balinanın kuyruğu. Yıldızların altında yaldızlı bir denizden koca bir kuyruk uzandı. Dev taşıt minik yolcusunu aldı. Bu da diğer sayfa.
Bırakıp kendilerini vahşi ve özgür denizin sularına uzaklaşıp balina Zeze ve koca kuyruğunda minik Pepe gördüler kule gibi yükselen buz dağlarını ve insan ayağı değmemiş toprakları. Gördüler öfkeli yanardağları ve altın kumsalları. Dalgalar kabardı ve kırıldı, beyaz köpüklerle yıkandı. Minik salyangoz okyanusun salıncağında bir aşağı bir yukarı tutundu. Arkadaşı balinanın kuyruğuna sıkı sıkı. Yukarıda çılgın dalgalar, aşağıda ise böyle mağaralar, şeritli balıklar, tüylü kuyruklarıyla salınan köpek balıkları, dişlerini gösterip pis pis sırıtan böyleydi manzara suyun altında. Yüzüyorlardı balina ile salyangozun etrafında. Tamam, diğer sayfamız. Başlarının çok üstündeydi uçsuz bucaksız gök küme. Mavi okyanusta gidiyorlardı Zeze ile Pepe. Hava kah güneşli, açık ve sıcacıktı. Kah bulutlu, yağmurlu ve fırtınalıydı. Çıkan şimşekler gökyüzünü yırtıyordu. Karanlık sular bir an aydınlanıyor, sonra gök gürüldüyordu. Minik salyangoz korkuyla koca balinanın kuyruğuna iyice yapışıyordu. Dam diğer sayfam. Pepe yolculuk boyunca seyretti göğü, denizi, karayı, dalgaları, mağaraları ve altın kumsalları. Seyretti, seyretti, durdu, hayranlık duydu her gördüğünde. Sonunda meğer ben küçükmüşüm dedi arkadaşı Zeze'ye. <laughs> Tam diğer sayfam. Sonra bir gün ama yolunu kaybetti balina. Suların üzeri deniz motorlarıyla kaplandı. Döne dolaşı yüksele alçala yarışıyorlardı. Kulakları sağır eden motor homurtusundan huysuzlandı balina. Onlardan uzaklaş, uzaklaşmak isteyen fazla yaklaştı kıyıya. Sonra sular çekildi gelgiçle. Bu da diğer sayfa. Kumsala vurdu. Kaldı orada zavallı Zeze. Çabuk çık kumlardan dışarı dön denize diye haykırdı Pepe. O kadar büyüğüm ki kımıldayamıyorum karada diye inledi Zeze. Donup kaldı salyangoz. Öyle küçük, güçsüz ve çaresiz. Sonra buldum diye bağırdı ve başladı ilerlemeye. Alçalarak kumlarda bir iz diyordu. Mutlaka kaşarmalıyım. Ay başarmalıyım, özür dilerim. Diyordu. Dostumu kurtarmalıyım.
Sahildeki okulda zil çaldı. Çocuklar oyunu bırakıp sınıflara daldı. Öğretmen çatık kaşlarıyla eline tebeşiri aldı. Oturun, sessiz olun diye öğrencileri uyardı. Kara tahtada adı gibi kapkaraydı. Ama bizim Pepe çoktan oradaydı. Çocuklar salyangoz salyangoz diye haykırdı. Ömer'in elinden tebeşir düştü, şaşırıp kaldı. Çocuklar öğretmenim öğretmenim diye bağırıştı. Tahtanın üstünde yürüyor, arkasında iz bıraktı. Gerçekten de kara tahtanın üzerinde gümüş renkli bir iz belirmişti. Çünkü Pepe oradan geçmişti. Balinayı kurtarın. Çocuklar fırlayıp okuldan telaşla koştular. İtfaiyecileri çağırdılar. Onlar da kumsala bir havuz kazdılar. Balina güneşin altında kavrulmasın diye onu sulayıp durdular. Sa Sonra gelgitle yükseldi yine sular. Sahile toplanan köy halkı yaşasın diye bağırdı. Balinanın minik salyangoz yeniden denize açıldı. Evet arkadaşlar, bu da son sayfamızdı herhalde. Yok, son bir sayfamız kalmış. Yok, son iki. Arkadaşlar zaten bitmek üzere. Sonra yola çıktıkları limana döndüler ve kayanın üstündeki salyangoz sürüsünü gördüler. Sürekli sürüdekiler haykırdı. Zaman nasıl da akıp gitmiş ama bizim Pepe hiç büyümemiş. Arkadaşlar hızlı okumaya çalışıyorum. O zaman salyangoz ile balina birlikte anlattı. Başlarından geçen inanılmaz maceraları, deniz üstünde parıldayan buzları ve altında uzanan mercan mağaralarını, dağ gibi kaparan köpüklü dalgaları ve gökte kayan yıldızları ve o minicik çilimsiz salyangozun kıvrıla kıvrıla büküle gümüş rengi iziyle. Nasıl kurtardın dev balinanın hayatını? Sonra dev balina dikti koca kuyruğunu, teker teker bindi salyangozlar sıraya girip. Ve son sayfamız. Açılırken topluca denize şarkı söylediler hep birlikte. Koronun başını çekiyordu Pepe ile Zizi. Evet arkadaşlar. İş Bankası Kültürlerinin yayınlarından yedinci basım Zogi'nin ödüllü yazarındanmış. Minik Salyangoz Pepe ile Dev Balina Zizi kitabını hep birlikte okuduk. Hoşçakalın.